Kanka kanka yürü yürü, dive ona, dive dive dive. Gel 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 yürü yürü yürü.
Tamam tamam ama çok adam adam iyi oynuyor.
Şöyle bak, şuraya şuraya git, şuraya git. Sağdan yürü, sağdan yürü kanka. Alan kapat, anladın mı?
Kanka çok zor, yemin ediyorum.
Tamam bekle bekle bekle, bir kule, kuleden çıkayım ben.
Kanka çok zordu yani.
Tamam kaç şimdi. Anla ki.
Jungle diff bitch. Hey tamam, sinirlisin kanka. Sinirli olduğunun farkındayım. Outsmite oldum. Evet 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 farkındayım. Çok sinirlisin, çok sinirlisin. Çok sinirli olduğunun farkındayım kanka ama o kadar da uzun boylu değil be brom yani. O kadar da kesemezsin bizi. Ha ha. Ee, istemeden bir karşı shutdown jungle diff olduğunu gösterdik.
Troll hesabım gibi bir şey.
Bir de döndüm.
Ee, beş saniye. Şey Diana. Diana bize geliyor.
Döndüm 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 Diana. Gel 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 burada burada.
Ee, şurada.
Oynayalım buraya. Hey hey hey.
Oy!
Kanka ne combo yedik ya.
Adamların hiçbir şeyi yok. Aphelios dön. Oy hadi oğlum Elwind Yones'i.
Bu kadar çıktı kanka ama yok ettim orayı.
Sana şöyle bir havada uçarken tık tık bak, E'nin adam yani gelişini göremedi.
Ay ay oy. Dodge'lara bak. Johnny. Johnny.
Babanın ama İrelia world class am ne yapsın ki adam en nihayetinde. Oy baba bu ne ya? Eller yanıyor yanıyor.
Oğlum ultim iki saniyeymiş lan. What the fuck?
Yardıma koşuyorum ama. Ha. Ha.
Ah, my bad. Ah.
Arkadaşlar lütfen. Ee, kaçabilirsek tabi. Bot lane'e doğru kaçalım. Taşımı attım galiba. Evet, attım. Mecbur. Ona rağmen ölmüş olma ihtimalim var mı? Yok. Tamam, güzel. Varmış.
Yaptığım harekete bak ya.
Shield geliyor. Ölme be. Ölme ölme. Nice. Hayır! Ta! Kaç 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 kaç. <laughs> Ne oldu lan Kayn? Gelin lan buraya. Za. <laughs> Hayatımdan şu an çok zevk alıyorum. Şu Kayn'ı öldürdüm ya şöyle.
Hadi oğlum.
Öldü lan, öldü öldü. Graves koy ultiyi. Helal, tamam. Güzel güzel. Geldim, kapışalım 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 kapışalım.
Orayı savaşalım ya.
Bak bana.
Ben döndüm geri hiçbir şey yapamadan.
Hop anneni s*** Fiddle yeter, bırak beni o***nun oğlu. <laughs>
Adam bence çoktan gitti.
Ananı s*** nereye T P attık?
Güzel bir teleport. İnce düşünülmüş bir T P bu. <laughs>
Ne gülüyorsun oğlum, mal mısın koyayım?
Kanka bir de şu harekete bakar mısın bir Allah aşkına bak.
Tamam tamam hadi öldü, ben de sana öyle güleceğim. Aa, Türkçesi de gülemedik. <laughs>
Sıkıntı yok.
Kalsana kanka.
Abi bu Sejuani ne? Bunu sadece ben mi görüyorum?
Ne oluyor oğlum Sejuani?
Uçuyor Sejuani.
Umun tam yerine mi düştü? Oha. Help var mı?
Koşuyorum oraya. Gel. Gel.
Öleceğim. Fiora geliyor.
Sorun yok.
Aldınız orayı. Helal.
Annen.
Helal helal iyi.
Şurayı da alayım ya.
Ben gank dedim.
Al al. Oraya da tuşla. Su öldü mü?
Yo yo aldım da bunu.
İzliyoruz. Hmm.
Evet.
<laughs> üç Q. Tamam, o tuttu.
Kardo ver W.
Oy. Oy.
Merhamet göstermeyecek Kaan'ın. Amına kodumun çocukları sikerim lan sizi.
Öl ananı s**.
Beyler özür dilerim, çok küfür ettim ama kusura bakmayın.
Tamam. Ben yemin ediyorum Yone'yi böyle oynamıyorum off stream.
Ee, eş, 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 eş. Smite. Oğlum Crystal neymiş ya böyle? Closer gibi oynuyor vallahi oyunu ha.
Yatın lan aşağı.
Yok ediyorsun.
İşte. Nidalee alacaksın aga, erkek, erkek adam gibi feedleyeceksin.
Ha.
Eriyerek feedlemeyeceksin.
Ay. Online.
Oo.
Güzel güzel, sen ultisi aldık.
Kırmış kalbini.
Ay kardeş, N T'nin daniskası diyorum sana. Helal.
Ya bu sefer öldüm ya bu sefer. Bu sefer çırayı çizdirdik mi? Galiba çizdirmedik arkadaşlar, biliyor musunuz? Oğlum ben ne kadar salağım arkadaşlar ya. Niye Diamond ikiye düştüğümüz belli oluyor sanki ha, hafif hafif.
Buna bak. Yat lan aşağı bir anda.
Ay. Ömür dediğiniz nedir chat? Üç gün hilal, üç gün Bedir. Haftaya boş kalır sedir. Say bir karış, say bir adım. Geçti gitti, anlamadım. Na koyayım. Hadi eyvallah çetim.
Oy.
Vay! bin sekiz yüz olmaz. bin sekiz yüz yaptığın an taşşandaki yumurtayı <laughs> diye süpürge çeker. E, tek yumurtalı taşşağın olur sonra. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?